SSK ve Bağkurlu milyonlarca çalışan erken emeklilik fırsatlarını değerlendirmek için TBMM'den gelecek yeni haberleri bekliyor. Son zamanlarda beklenen düzenlemelerden bir tanesi de kısmi emeklilik düzenlemesi. Torba yasa maddeleri arasında olduğu konuşulan düzenlemeyle ilgili olarak yeni detaylar ortaya çıkmaya devam ediyor. Peki kısmi emeklilik kimleri kapsayacak? Kimler erken emekli olabilir? SGK uzmanları kısmi emeklilik düzenlemesi ile ilgili son bilgileri aktardı. İşte merakla beklenen düzenlemenin detayları. Yaklaşık 5 milyon kişiyi geçtiğimiz yıl TBMM'de kabul edilen emeklilikte yaşatılanlar düzenlemesiyle birlikte erken emeklilik hakkına sahip olmuştu. Ancak EYT'yi kıl payı kaçıran çok sayıda vatandaş da yeni bir düzenlemeyle birlikte erken emeklilik bekliyordu. Kısmi emeklilik adı verilen ve 10 yıl sigortalılık süresine sahip olan kişiler için geçerli olan yeni emeklilik düzenlemesi torbaya maddeleri arasında TBMM'ye sunuldu. Peki eksik primi olanlar nasıl emekli olacak? Kısmi emeklilik kimleri kapsıyor? Son dakika yeni kısmi emeklilik düzenlemesi ve detaylar haberimizde. 5400 prim günü ile emeklilik mümkün. SGK uzmanları TBMM'de olduğu konuşulan kısmi emeklilik düzenlemesine ilişkin açıklamalarda bulundu. Özellikle eksik primi olanları kapsayan yeni düzenleme 10 yıl sigortalılık süresi olanlar için geçerli, 5400 prim gününe sahip olan ve 10 yıldır sigortalı olan kişiler bu düzenlemeyle birlikte erken emeklilik hakkına sahip olacak. Kısmi emeklilik düzenlemesi kadınlarda 50 yaş, erkeklerde 55 yaşı doldurmak şartıyla emeklilik hakkı veriyor. SSK ve Bağkur'da farklı uygulanıyor. Ayrıca kısmi emeklilik düzenlemesinin SSK ve Bağkur içinde farklı uygulanacağı öğrenildi. Örneğin SSK'lılar 5400 prim günü ve 50-55 yaş ile erken emeklilik hakkını elde ederken Bağkurlular ise 55 yaş ve 5400 prim günü ile emeklilik hakkına sahip olacak. Özellikle sigorta başlangıç tarihi emeklilik yaşı hesaplanırken son derece önemli. Kısmi emeklilik ne zaman çıkacak? Milyonlarca çalışanın büyük bir heyecanla beklediği kısmi emeklilik düzenlemesinin tarihi de merak konusu. Ancak henüz düzenleme tarihine ilişkin kesin bir açıklama yapılmadı. Geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a da bu soruyu yöneltildi ancak Bakan Işıkhan net bir yanıt vermedi. SGK uzmanları ise kısmi emeklilik düzenlemesinin Temmuz ayına kalmadan çıkmasını bekliyor. Yani TBMM tatile girmeden önce kısmi emeklilik düzenlemesi meclis gündemine gelebilir ve oylanabilir.